NewJeans ADOR açtığı davayı kaybetti ki bunu videonun başlığından da gördünüz. Zaten tüm magazin sayfaları da bunu paylaştı. Fakat ben bugün bu davanın sonucunda NewJeans dağılacak mı? Para cezası ödeyecek mi? ADOR grupla devam edecek mi? Her şeyin sorumlusu olan MinHeeJin şirkete geri dönecek mi? Bunlardan bahsedeceğim. NewJeans ile ajansı ADOR arasında yaşanan hukuki savaş K-pop tarihinin en karmaşık ve ses getiren davalarından biri haline geldi. Çünkü bu dava gelecekteki K-pop gruplarının sözleşmelerini değiştirecek ve Kpop sektörüne yeni bir düzen getirecekti. Her şey 2024 yılının sonlarında NewJeans üyelerinin ADOR'a karşı açtıkları davayla başladı. Kızlar güvenin sarsılması ve kötü muamele gördükleri iddiasıyla bu davayı açtılar ve şirketten ayrılarak bağımsız hareket edeceklerini söylediler. Bu olayın hemen ardından ADOR, hop nereye gidiyorsunuz öyle? Bakın elimde kapı gibi sözleşme var. Ben ne dersem onu yapmalısınız dedi. Ama kızlar geri adım atmayınca grubun sözleşmeyi ihlal ettiği gerekçesiyle ADOR da onlara dava açtı. Mahkeme süreci her iki tarafında karşılıklı suçlamalar yönelttiği, medyada sürekli gündem olan bir gerilime dönüştü. Aslında kızların en büyük problemi MinHeeJin'in görevden alınmasıydı. Üyeler şirkete olan güvenlerinin tamamen kaybolduğunu ileri sürüyordu. Öte yandan ADOR da MinHeeJin'in davranışlarının bu krizin asıl nedeni olduğunu, grubun yanlış yönlendirildiğini savunuyordu. Dava süreci devam ederken kızlar adlarını NJZ olarak değiştirip yollarına devam etmeyi planlamışlardı. Hatta bazı festivallerde yer alacaklardı ve çoktan birkaç reklam anlaşması yapmışlardı. Ama işler hiç de planladıkları gibi gitmedi. ADOR yeni bir dava açtı ve grubun hala kendi şirketlerinin bir parçası olduğunu, dava sonuçlanana kadar bağımsız şekilde faaliyet gösteremeyeceklerini söylediler. Mahkemede ADOR'u haklı buldu ve dava sonuçlanana kadar kızların izinsiz faaliyetlerde bulunması halinde her ihlal başına 700 bin dolar ceza ödemesi gerektiğini hükmetti. Ki bu kişi başı ücretti. Kızların grupça bir şey yaptıklarını düşünürsek milyonlarca dolar borcun altına gireceklerdi. Böylece grup tüm bağımsız faaliyetlerini durdurdu ve sessizliğe büründü. İşte ta geçen yılın sonlarında başlayan bu dava süreci nihayet geçtiğimiz günlerde sonuçlandı. Mahkeme ADOR'un sözleşme kurallarını ihlal etmediğini söyledi. NewJeans ile ADOR arasında 21 Nisan 2022 tarihinde imzalanan sözleşmenin geçerliliğini koruduğunu belirtti. Yani açıkça NewJeans bu davayı kaybetmişti. Ayrıca davalı tarafın yani NewJeans'in tüm mahkeme masraflarını ödemesi hükmedildi ki bu da tahmin edersiniz aşırı büyük bir masraf. Çünkü hem HYBE hem de kızlar Kore'nin en pahalı avukatlarını tutmuşlardı. Hemen araya giriyorum. Arkadaşlar bu arada size harika bir haberim var. Kiko'nun 16 Kasım'da Antalya hayran buluşması için bilet satışları başlamış. Eğer aranızda gitmek isteyenler varsa elinizi çabuk tutun, biletler tükenmeden alın ve bana da bol bol fotoğraf atın. Şimdi konumuza devam edelim. Kararın ardından ADOR şu açıklamayı yaptı. Mahkeme şirketimizin hiçbir yükümlülüğünü ihlal etmediğine ve güven sarsılması gerekçesiyle sözleşme feshi Talebinin geçersiz olduğunu hükmetmiştir. NewJeans'in hukuk temsilcileri ise mahkemenin kararına saygı duyuyoruz. Ancak ADOR'a geri dönmek ve faaliyetlere devam etmek bizim için imkansızdır. Güven tamamen yok oldu. Karara itiraz edeceğiz dedi. Mahkeme bitti. Kızlar davayı kaybetti. Ama NewJeans'in avukatları biz bu kararı kabul etmiyoruz diyerek yeni kanıtlarla temyize başvuracaklarını söylediler. Fakat burada şöyle bir nokta var. Bazı hukuk uzmanlarına göre bu kanıtların güçlü olması için somut belgeler gerekiyordu. KakaoTalk mesajları, kamera kaydı görüntüleri ve raporlar zaten mahkemenin elindeydi ve bu belgelere göre zaten ADOR kazanmıştı. Dolayısıyla temyiz davasında kızların kazanması neredeyse imkansız görünüyor. Şimdi mahkeme sürecinde gerçekten de ilginç detaylar ortaya çıktı. Biraz da bunlardan konuşalım istiyorum. Bildiğiniz gibi MinHeeJin görevden alınınca kızlar buna bayağı tepki göstermiş ve o olmazsa biz de olmayız demişlerdi. Kızların iddiasına göre Min Hee-jin'in görevden alınması grubun geleceğini belirsizliğe sürüklemiş ve sözleşmeyi geçersiz kılmıştı. Ancak mahkeme bu iddiayı hukuken geçerli bir gerekçe olarak görmedi ve şunları söyledi. Bir CEO'nun görevden alınması doğrudan yönetim boşluğu anlamına gelmez. MinHeeJin görevden alınmasına rağmen iç direktör olarak görevine devam edebilir, üretim faaliyetlerinde bulunabilir ve bu da ADOR'un sözleşme yükümlülüklerini yerine getirmeye devam ettiğini gösterir ifadelerini kullandı. Çünkü hatırlarsınız HYBE Min Hee-jin'e başka pozisyonlarda iş teklif etmişti ama o bunu kabul etmemişti. Şirket Min Hee-jin'in uzun süredir ADOR'u HYBE'den ayırmak için gizli bir plan yürüttüğünü, hatta grup üyelerinin ailelerini bile bu stratejiye dahil ettiğini öne sürmüştü. Duruşmalar sırasında mahkemeye sunulan KakaoTalk mesajları bu iddiaları destekleyen en önemli delillerden biri haline geldi. Duruşmalar sırasında ADOR'un avukatları Min Hee-jin'in mesajlarından oluşan yüzlerce sayfalık bir sunumu mahkemeye sundu. Bu mesajlar davanın yönünü değiştirdi. Mahkeme kayıtlarına göre 4 Şubat 2024 tarihli bir mesajda eski ADOR Başkan Yardımcısı Min Hee-jin'e şöyle yazmıştı. HYBE'ı zor durumda bırakmamız gerekiyor. Bu şekilde özgürlüğümüzü kazanacağız. MinHeeJin ise bu güzel olur diye yanıtlamıştı. Mart ayında ise şu mesajları alıyordu. Takvimi öne çekeceğiz. Şimdilik basınla konuşmak yok. Tepkilerine göre yasal ve medya savaşını başlatacağız. Mahkeme bu mesajların planlı bir strateji oluşturduğunu ve Min Hee-jin'in NewJeans'i HYBE'dan ayırmak için önceden bir medya kampanyası hazırladığını belirtti. Bu durum birçok kişiye göre sanatçıları koruma değil, kişisel güç mücadelesiydi. MinHeeJin, HYBE'ın kendisine yönelik denetimini intikam amaçlı bir misilleme olarak nitelendirmişti. Ancak mahkeme bu iddiayı destekleyen herhangi bir kanıt bulamadı. Hakim, MinHeeJin 3 ve 11 Nisan 2024 tarihleri arasında kamu kampanyası başlatan ilk kişidir. HYBE'ın tepkisi bu olaylardan sonradır ifadesiyle denetimin Min Hee-jin'in eylemlerine karşı bir savunma olarak gerçekleştiğini belirtti. Bu tespit Min Hee-jin'in uzun süredir savunduğu HYBE bana komplo kurdu iddiasını da zayıflattı. Mahkeme ayrıca Min Hee-jin'in yatırımcılarla iletişime geçtiğini, üyelerin aileleriyle işbirliği yaparak HYBE'a karşı kamuoyu oluşturduğunu ve bunun bir grubu koruma eylemi olarak değerlendirilemeyeceğini açıkladı. Mahkeme kararına göre NewJeans artık yasal olarak ADOR'a bağlıydı ve sözleşmelerinin süresi 31 Temmuz 2029'a kadar devam ediyordu. Yani bu da demek oluyor ki kızlar en az 4 yıl daha ADOR ile devam etmek zorunda. Bu arada kızların aktif olmadıkları ve davanın devam ettiği sürecin sözleşme süresine ekleneceği ve sözleşme tarihinin uzatılacağı da söyleniyor. Mahkemede en çok tartışılan konulardan biri Hanni'nin bir aile yöneticisinin kendisine onu görmezden gelin dediği iddiasıydı. Bu olay sosyal medyada büyük yankı uyandırmıştı. Ancak mahkeme bu olayda yeterli kanıt bulunmadığını belirtti. Sunulan kamera görüntülerinde 3 aile üyesinin Hanni'ye eğilerek selam verdiği görülüyordu. Ses kaydı olmadığından olayın sözlü kısmı doğrulanamadı. Hakim sunulan deliller ışığında Hanni'nin kişisel haklarının ihlal edildiğini söylemek mümkün değildir dedi. Ayrıca NewJeans tarafı stajyerlik dönemlerine ait bazı dans pratik videolarının Dispatch tarafından sızdırıldığını ve bunun güveni tamamen yok ettiğini savunmuştu. Ancak mahkeme ADOR'un bu konuda gerekli önlemleri aldığını belgeledi. Hakim, HYBE ve ADOR sızdırılan videoların kaldırılması için Dispatch ile doğrudan iletişime geçmiş, iki video kaldırılmış, kalanlar bulanıklaştırılmıştır diyerek ADOR'un yükümlülüklerini yerine getirdiğini belirtti. MinHeeJin, ILLIT'in NewJeans'in konseptini kopyaladığını iddia etmişti. Ancak mahkeme benzerlikler bulunsa da bunun bir çalıntı oluşturmayacağını belirtti. Hakim, görsellerde ve müzik videolarında bazı ortak estetikler bulunabilir. Ancak bunlar endüstri normlarıdır ifadesini kullandı. NewJeans tarafı HYBE'ın grubun albüm çalışmalarını bilinçli olarak engellediğini iddia etti. Ancak mahkeme bu konuda hiçbir somut delil bulunmadığını açıkladı. Kararda HYBE'ın NewJeans'in projelerini engellediğine dair herhangi bir belge veya tanık beyanı bulunmamaktadır ifadesi bu iddiayı da reddetti. Mahkeme HYBE'ın NewJeans için 21 milyar wonluk yatırım yaptığını, bunun için de 7 milyar wonun sadece ilk albüm prodüksiyonuna ayrıldığını belirtti. Bu durum şirketin grubu en başından desteklediğini gösteriyordu. Tüm bu maddelerin ardından mahkeme şu sonuca vardı. ADOR hiçbir sözleşme hükmünü ihlal etmemiştir. Güvenin sarsılması iddiası ise hukuken geçerli bir fesih gerekçesi değildir. ADOR yaklaşık bir yıldır devam eden tüm yasal süreçleri yakından izlediklerini, davanın sonucunun adil olduğunu düşündüklerini belirtti. Açıklamada şu cümleye yer verildi. Bu kararın sanatçılarımızla birlikte çalışarak gelecekteki projelere odaklanmamız için yeni bir başlangıç olacağına inanıyoruz. Yeni albüm hazırlıkları da dahil olmak üzere planlarımız sürmektedir. Bu ifadeler şirketin NewJeans'in geri dönüşü için kapıyı tamamen kapatmadığını gösteriyordu. Ancak üyeler mahkeme sonucuna rağmen asla geri dönmeyiz demeye devam ediyorlardı. Bu davanın sonucu şu anda tüm dünyada konuşuluyor. Beni en çok şaşırtan olaysa Amerikalı şarkıcı Kesha'nın kızlara destek vermesi oldu. Kesha, kalbim NJZ ile birlikte diyerek bir tweet paylaştı. Bilmeyenler için Kesha yıllar önce kendi plak şirketi ve yapımcısına dava açmıştı ve bu dava yaklaşık 10 yıl sürmüştü. Maalesef kaybeden taraf Kesha olmuştu ve bu dava sonucundan sonra yapım şirketine 373 milyon dolar borçlandı ve yıllarca şarkı yayınlayamadı. Bu arada eski bir Kit yöneticisi de kızların yanında olduğunu açıklayan bir yazı paylaştı ve bağımsızlığını korumak için sisteme karşı mücadele eden gençlerin yanındayım dedi. Kararın açıklanmasından sonra birçok kişi MinHeeJin'e öfke dolu yorumlar yaptı ve onun yüzünden grubun mahvolduğunu söylediler. Mesela bir kullanıcı şöyle yazmıştı. Açgözlülükle hareket ederek kızları öne sürdüler. Hatta aileleri bile bu işin içine dahil edildi.
Sonunda MinHeeJin kendi şirketini kurdu. Bu çocukların hayatlarını mahvetti. Bu arada MinHeeJin geçtiğimiz haftalarda kendi şirketini kurdu. Bence amacı kızlar davayı kazanırsa hemen kendi şirketiyle anlaşma imzalatmaktı. Fakat dava sonucu pek de planladığı gibi ilerlemedi. Şu anlık grubun geleceği belirsizliklerle dolu. Yasal olarak hala ADOR'a bağlılar ancak ilişkileri tamamen kopmuş durumda. ADOR'un yeni albüm hazırlıkları sürüyor açıklamasına rağmen üyeler hala biz asla dönmeyiz diyor. NewJeans neredeyse bir yıldır aktif değildi. Dava sonuçlarından memnun olmadıkları için tekrar temyiz davasına başvuracaklar ve belki de bu dava sonuçlanana kadar yine aktif olamayacaklar. Yani yine sessizlikle geçen aylar olacak. Sizce kızlar mücadelelerine devam etmeliler mi? Yoksa grubun adını ve imajını korumak için artık grup aktivitelerine geri mi dönmeliler? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Bugünlük videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bu arada her hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 6.30'da yeni video yayınlıyorum. Beni takip ederek videolarımı kaçırmamış olursunuz. Teşekkürler.